Evet sevgili Video Kronik izleyicilerimiz, bir videodan daha hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber Citymate'in X8 Sonic isimli e-scooter'ını tanımaya çalışacağız. Cihazımız şişme teker ve disk fren sistemine sahip gördüğünüz gibi. Yaklaşık olarak 14 kilo civarında katlanabilir ve bataryası en güzel olarak bataryası çıkabilir. Özellikle şu gördüğünüz kısım batarya. Şu düğmesine basıp yukarı doğru çektiğimizde bataryayı çıkarıp evimizde şarj edebiliyoruz. Cihazımızı araçta veya aşağıda bırakıp sadece şarjını evimize çıkarıp şarj edebiliyoruz. Yaklaşık olarak 30 kilometre civarında dayanıyor şarjı. Ve hız olarak da en yüksek hızı 33 kilometreyi gördüm ben. Bu gördüğünüz disk frenin freni kısmak için burada bir zilimiz var. Şu kablo fren kablosu. Şuradan çıkıp alt kısımda disk frene bağlanıyor. Evet. Şu gördüğünüz power butonu cihazımızı açmak için. Buna basılı tuttuğumuzda cihazımız gördüğünüz gibi açıldı. Cihazımızda 3 tane sürüş modu var. Bir tanesi 5 kilometre hızı geçmiyor. Diğeri 15 kilometre hızı geçmiyor. Maksimum hız seviyesi olan ayarda da en fazla 33 kilometreyi gördüm ben. Onun üstüne çıkmadı. Modlarımızı şu gördüğünüz düğmeden seçebiliyoruz. Şuna bir defa bastığımız zaman şu an 5 kilometreden 15 kilometre hız aldı. Yani D konumunu aldı. Tekrar bastığımızda D konumu kırmızı oluyor ve maksimum hıza ulaşabiliyoruz sevgili dostlar. Yine şu düğmeye iki defa bastığımızda cihazımızın ışığı yanıyor önde. Gece gayet güzel bir şekilde cihazımız ışığını yayıyor. Evet. Tekrar bu düğmeye basıyoruz ve tekrar kapatmak için de aynı iki defa şu düğmeye bastığımızda cihazın ışığı sönüyor.
Gaz düğmesi şu şekilde aşağıya doğru yapıldığında cihazımız hareket ediyor. Biraz agresif. <laughs> Gayet kullanışlı bir cihaz. Evet, dediğimiz gibi en güzel özelliklerinden bir tanesi de bataryasının çıkabilir olması. Cihazın diğer cihazlar gibi Bluetooth bağlantısıyla bir bağlantı yöntemi yok arkadaşlar. Kaç kilometre yapmış işte vesaire kitleme gibi olaylarını bu cihazda bulamazsınız. Cihaz gayet, ya o özellikler de benim için çok da aradığım özellikler değil açıkçası yani. Benim için önemli olan bataryasının çıkabilir olmasıydı. O yüzden bu cihazı seçtim. Ve 10 inç şişme lastikler. Bu da cihazın sürüş performansını artırıyor. Sallantıları azaltıyor. Herhangi bir amortisöre gerek kalmadan işimizi görüyor. İsterseniz cihazı şöyle bir katlayalım. Cihazı şu an açık olduğu zaman şurada şöyle bunu kapatmamışım ben. Bir mandal var. Yani katlama mandalını emniyete alıyoruz bu şekilde. Katlamak için de bunu aşağıya indiriyoruz ve şu şekilde. Evet. Cihazımızın katlanır hali de bu şekilde. Yaklaşık olarak şöyle baktığımız zaman 1 metre civarında bir genişliği var katlandığı zaman. Yükseklik olarak da en fazla 50 santim, 45 santim yükseklikte cihazımızın katlanır boyutu. Burada ayaklığı var. Motoru tabi ön kısımda. Bu arada gece ışığı yaktığımız zaman şu arkadaki park lambası devamlı yanıyor. Yine ayrıca ışığı yakmadığımız zaman da fren kıstığımızda, fren yaptığımızda skuterla lambamız tekrar yanabiliyor. Evet, bunu tekrar kilitleyelim. Tek olduğum için biraz zor oluyor arkadaşlar. Bir elimde kamerayı tutuyorum. Evet. Cihazla ilgili soru sormak isteyen arkadaşlar yorum bölümüne yazabilir. Şu an için aklıma gelenler bunlar. Bunun şuradaki ışık haricinde, şu ışık ve ön fener haricinde herhangi bir ışığı yok cihazın. Altta altından yanan, yani öyle süslü ışıkları yok. Gayet sade bir cihaz.
Ben memnun kaldım şu an için. Bir problemi yok. Yaklaşık olarak tahminim 300 kilometre yapmışımdır galiba. Tam bilmiyorum ama herhangi bir tekeri falan patlama sorunu olmadı. Tabi dikkat ediyorsunuz giderken. Tekeri patlatacak şeylerden uzak durun. Evet. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz.